Haberlercom stüdyosundan herkese merhaba. Habermetre'nin iş ortaklarına günlük servis ettiği Şirketler Gündemi bülteninden derlediğimiz haftalık haber turumuzda bu hafta İSO 500 Araştırması, 5 Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında yapılan özel gün iletişim çalışmaları ve markaların sürdürülebilirlik taahhütleri ön plana çıktı. İstanbul Sanayi Odası'nın sanayi sektörünün en değerli verilerini oluşturan Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu Araştırması İSO Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan tarafından açıklandı. TÜPRAŞ üretimde satışlarda 139 milyar lirayla en büyük sanayi kuruluşu unvanını korudu. TÜPRAŞ'ı 67,3 milyar liralık satış geliriyle Ford, 55,2 milyar liralık satış geliriyle de Star Rafineri izledi. Mastercard Ekonomi Enstitüsü tarafından yapılan araştırmaya göre 2022'de eğlence ve iş amaçlı uçuş rezervasyonları salgın öncesi seviyeleri aştı. Yolcu gemilerine, otobüslere ve trenlere yapılan harcamalarda ise önemli gelişmeler yaşandı. Araştırmaya göre en fazla harcama artışı görülen alanlar %72 ile eğlence mekanları olurken etkinlikler %35 ile ikinci sırayı aldı. E-ticaret platformu Hepsiburada toplam satış hacminin 2022'nin ilk 3 ayında geçen yılın aynı dönemine oranla %84 artarak 8,3 milyar liraya ulaştığını duyurdu. İlk çeyrekte toplam 15 milyon adet sipariş alan şirketin platformundaki ürün adedi ise %110 artışla 111 milyona çıktı. Türkiye'deki tatlı suyun %16'sının evlerde kullanıldığını ve banyolarda kullanılan suyun evsel su tüketiminin %70'ini oluşturduğunu belirten Seramiksan Direktörü Süreyya Çağlar, suyla çalışan ve banyolardaki su tüketiminde başı çeken klozetleri çevre dostu yaparak tonlarca su tasarrufu etmek mümkün dedi. Arçelik, perakendede sürdürülebilirlik dönüşümünü İzmir'de açtığı ilk iklim dostu mağazayla başlattı. Arçelik'in İzmir'deki iklim dostu mağazası, Türkiye'nin platin seviyesinde uluslararası LEED Yeşil Bina sertifikasına sahip ilk mağazası olma özelliğini taşıyor. Borusan Otomotiv İcra Kurulu Başkanı Hakan Tiftik, otomotiv sektöründeki elektrikli dönüşümün daha hızlı ve sağlıklı biçimde büyümesi için sektördeki sanayi, enerji üretim şirketleri, akaryakıt istasyonları, şarj istasyonu ağları, dernekler, sivil toplum kuruluşları gibi ilgili tüm paydaşları dönüşümü desteklemek ve bu dönüşümle tüketiciyi buluşturmak üzere Borusan Otomotiv'in liderliğinde ve Sürdürülebilirlik Akademisi işbirliğiyle elektrifikasyon dönüşüm platformu oluşturmayı planladıklarını bildirdi.
QNB Finansbank iklim değişikliğiyle mücadeleyi tüm ürün, faaliyet ve politikalarında yaygınlaştırma hedefi doğrultusunda yeni bir adım daha attı ve 2015 yılından bu yana fiilen yeni kömür termik santrali ve yeni kömür maden yatırımlarına kredi vermeme yönündeki kararlılığını somut bir iklim taahhüdü niteliğinde resmen kamuoyuna açıkladı. Pegasus Hava Yolları 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde gerçekleştirdiği uçuşlardan kaynaklanan karbon emisyonunu rüzgar enerjisi santraline verdiği destekle nötrlediğini duyurdu. Türkiye'de 35. yılını kutlayan P&G bugüne kadar üretime dönük 1 milyar dolar yatırım yaptı. P&G Türkiye, Kafkasya ve Orta Asya Yönetim Kurulu Başkanı Tankut Turnaoğlu, İstanbul Çırağan Sarayı'nda düzenlenen özel etkinlikte 35. yaşımızda Türkiye'de 20 markamızla her 10 evin 9'unda en az bir ürünümüzle bulunuyoruz ve bundan gurur duyuyoruz dedi. Son dönemin yükselen yıldızlarından Uraz Kaygılaroğlu, Pepsi'nin yeni reklam yüzü oldu. PepsiCo olarak hem globalde hem de Türkiye'de her zaman önde gelen sanatçılarla marka işbirlikleri yaptıklarını belirten PepsiCo Türkiye İçecek Kategorisi Kıdemli Pazarlama Direktörü Aslı Önder, 2022 yılında da Türkiye'nin en beğenilen sanatçılarından olan ve son dönemde başarılı oyunculuğuyla kendinden söz ettiren sevgili Uraz Kaygılaroğlu ile anlaşmanın heyecanını yaşıyoruz dedi. Yemeksepeti marka kimliği, tasarım ve altyapı konularındaki tazelenme çalışmalarını basına duyurdu. Yemek Sepeti'nin sektöre öncülük eden projelerinin gelecek dönemde yemeğin Y'si, yeninin Y'si ve yarının Y'si olarak açtıkları 3Y konsepti çerçevesinde şekilleneceğini açıklayan Yemeksepeti CEO'su Mert Baki, Yemek Sepeti'nin kuruluşundan bu yana ilklerin ve yeniliğin peşini bırakmaması sayesinde genç bir şirket olarak kalmayı başardığını söyledi. Habermetre'nin iş ortaklarına servis ettiği Şirketler Gündemi bültenini burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.